Muğla Büyükşehir Belediyesi çocuklara çevre bilincini aşılamak için okullarda eğitim ve etkinlikler düzenliyor.
Sıfır atık artık bizim için bir yaşam tarzı. Biz atıkları çöp olarak değil, geri dönüşüm olarak görüyoruz.
Plastikleri sarı kutuya, mavi kağıtları camla yeşile kutuya atmayı öğrendik.
Sıfır atık bizim için bir proje değil, bir duruş, bir yaşam tarzıdır. Okulumuzdaki atıkları sanata çeviriyoruz, bilimde kullanıyoruz. Etkinliklerimizi mutlaka sıfır atıkla yapıyoruz. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak atıkların ayrıştırılması ve geri dönüşümünün önemine yönelik eğlenceli ve öğretici bir farkındalık çalışmasını il genelinde gerçekleştiriyoruz. Çocuklarımıza çevreyi korumanın günlük hayatın doğal bir parçası olduğunu göstermeyi ve bu bilinci erken yaşta kazandırmayı hedefliyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın çevreye ve geleceğimize verdiği önem doğrultusunda daha temiz, daha yaşanabilir bir Muğla için çalışmalarımıza kararlılıkla devam ediyoruz.